Tarih bilmeyince böyle oluyor. Geçen hafta son dönemde hasret kaldığımız bir tartışmaya tanık olduk. Daha doğrusu karşı koyuşa. Belediyeysen belediyeliğini bil, tarihi katledemezsin haykırışına. İstanbul Belediyesi Üsküdar'a yürüyüş yolu yapmaya karar verdi. Kazık çakıp denizi doldurarak. Bir baktık ki kazıklı yol Mimar Sinan'ın denize sıfır yaptığı Şemsi Paşa Camii'nin de önünden geçiyor. Cami denizden uzaklaşıyor. Bu kadar mı tarih cahilisiniz diyen isyan bayrağını açtı. Muhafazakarı, liberali, sağcısı, solcusu, mütedeyyini, seküleri ortak tavır aldı. Yapılan çevre düzenlemesi değildi. Tarihin infazıydı. Belediyeciler cami beş on metre içeri kaysa ne olur diye baktılar herhalde. Ama gel desen o beş on metreyi Mimar Sinan'a sor. Açıp iki satır tarih okusalar Mimar Sinan'ın o camiyi niye oraya yaptığını bilirlerdi. Açıp iki satır tarih okusalar Şemsi Paşa Camii'ne halkın neden Kuşkonmaz Camii adını verdiğini anlarlardı. Öyküsü şöyle. Şemsi Paşa Sokullu Paşa'ya cami yaptırdın ama kubbesine kuşlar ediyor diye takılır. O da gökyüzünün altındaki her yeri kuşlar kullanır diye savunurmuş. Aradan bir süre geçmiş, Şemsi Paşa da cami yaptırmaya karar vermiş. Fakat kendi yaptırdığı caminin de kubbesine kuşlar ederse Mimar Sinan'ı çağırmış, kuşların konmadığı bir cami yapmasını istemiş. Mimar Sinan ölçmüş biçmiş, rüzgarların kesiştiği, dalgaların kıyıya ser vurduğu bu sebeple kuşların barınamadığı bu yeri bulmuş. Camiyi yapmış. Yıl bin beş yüz seksen. O cami işte böyle bir hesap kitabın sonucu. O cami işte böyle bir üstün aklın ürünü. Caminin kubbesine kuşlar hiç konmamış. Yıl iki bin on yedi. Aklı evvel belediyeci camiyi beş on metre geriye çekmeye kalkıyor. Kalkışıyor ama Mimar Sinan'ın beş yüz otuz yedi yıl önce yaptığı hesap kitabı alt üst edeceğinin farkında değil. Cami içeri girince rüzgarların kesişme noktası olmaktan çıkacak. Dalgaların uğultusu minareler vasıtasıyla içeri taşınmayacak. Kuşlar ürkmeyecek, konacak. Allah'tan bu ülkenin aydınları direndi de, Allah'tan belediye hatasından döndü de proje durduruldu. İnat edebilirlerdi. İnanın caminin önüne kazıklı yol yapsalardı, Mimar Sinan mezarında ayağa kalkardı. Şemsi Paşa mezarında ters dönerdi. İşin acı tarafı şu. Osmanlı Osmanlı diye konuşanların, Osmanlı'nın yaptıklarını yere göğe sığdıramayanların miraslarına sahip çıkmamaları, bazen ranta kurban etmeleri. Hemen örnek vereyim. Zeytinburnu'nda yapılan gökdelenler. Eskiden tarihi adaya Haliç'in karşı yakasından bakanlar Sultanahmet Camii'ni hayranlıkla seyrederdi. Cami yerinde duruyor ama görüntüsü artık eskisi kadar muhteşem değil. Çünkü minarelerin arasından kafa gösteren gökdelenler var. Rant için canım Sultanahmet Camii'nin silüeti bozuldu. Gökdelen görünümlü oldu.
Neyse, Şemsi Paşa Camii el birliğiyle muhafazakar belediyenin elinden kurtuldu. Kabataş kurtulamadı ama. Martı görünümlü beton iskele Boğaz'a ihanetin belgesi olarak kalacak. İyi pazarlar, iyi bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun. İstanbul Cuma akşamı boşaldı. Giden gidene, gırtlağına kadar dolu kentten kaçan kaçana. İstanbul hakikaten artık nefes alınamayacak hale geldi. Cumartesi mega kent uzun bir aradan sonra rahat bir nefes aldı. Bana gelince hem siyaset boğdu hem İstanbul'da yaşamak. Çok değil, bir hafta kafa dinlemek istiyorum. İzninizle. Mehmet Tezkan.